Tekrar merhaba değerli ailem. Bugün size yalnızca bir sayı dizisinden söz etmeyeceğim. Sizi matematikle yorup kafanızı ağrıtmayacağım. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bugün aslında hepimizin hayatına dokunan, gözümüzün önünde duran ama çoğu zaman fark etmediğimiz bir sıra değineceğim. Fibonacci dizisi ve altın oran. Bu sadece bir matematik oyunu değil, bu evrenin sessiz dili. Bir çiçeğin kalbinde gizli, bir mabetin taşında işli, bir ressamın tuvalinde saklı, hatta bizim ruhumuzun derinliklerinde yankılanıyor. Şöyle bir düşünün, bir çiçeğe en son ne zaman dikkatli baktınız? Sadece rengini ya da kokusunu değil, merkezindeki tohumların dizilişini izlediniz mi? Ayçiçeğine bakarsanız tohumların spiral gibi dizildiğini görürsünüz. Bir yönde otuz dört spiral, diğer yönde elli beş spiral. Yani Fibonacci sayıları. Çam kozalaklarını elinize alın, pullarının düzeni yine aynı. Bir salyangoz kabuğunu çevirin, spiral biçimde büyüdüğünü fark edersiniz. Ve sonra kafanızı kaldırın, galaksilerin kolları da aynı spiral şeklinde. Değerli ailem, bu öyle bir şey ki küçük bir tohumdan koca bir galaksiye kadar aynı dili konuşuyor evren. Ve insan bu düzeni ilk gördüğünde şunu soruyor. Bu sadece tesadüf olabilir mi? Yoksa evren bize bir şey mi söylüyor? Gelin şimdi biraz zaman yolculuğu yapalım. Binlerce yıl önce Mısır çöllerindeyiz. Güneşin altında yükselen piramitlere bakıyorsunuz. Basit taş yığınları gibi görünseler de aslında ölçülerinde büyük bir sır saklı. Piramitlerin yüksekliği ile tabanı arasındaki oran altın orana çok yakın. O taş ustaları için bu yalnızca bir inşaat ölçüsü değil, Tanrı'nın ölçüsüydü. Yunanistan'a gidelim, Parthenon sütunlarına bakın. O görkem, o simetri. Antik Yunan mimarları güzelliğin ölçüsünü altın oranla tamamlamıştı. Onlara göre estetik evrenin düzeninin yeryüzündeki yansımasıydı. Sonra Roma İtalya'sına, Rönesans İtalya'sına ışınlanalım. Leonardo da Vinci'yi düşünün. Vitruvius adamını çizerken insan bedeninin altın oranı taşıdığını göstermeye çalışıyordu. Baş, gövde, kollar, bacaklar hepsi doğanın gizli melodisini, matematiğini izliyordu. Leonardo şöyle diyordu: eğer evrenin sırrını anlamak istiyorsan insana bak. Ve bizim coğrafyamıza dönelim. Osmanlı'da Mimar Sinan Selimiye Camii'ni yaparken taşların uyumunu öyle bir hesapladı ki sadece mimari değil, ruhani bir denge yarattı. Kubbeye bakan bir öğrenciye şöyle demişti: taşa ruh katan ölçüdür. Ölçü olmadan taş yığındır. Ölçüyle ibadet olur. İşte bu yüzden o yapılar hala dimdik ayakta. Çünkü sadece taştan değil, evrenin matematiğinden yapılmışlardı. Antik çağın bilgeleri sayıları yalnızca rakam gözüyle bakmadı. Pisagorculara göre sayılar kutsaldı. Evrenin evren bir müzikti ve Fibonacci dizisi de bu kozmik melodinin notalarından biriydi. Orta çağda simyacılar laboratuvarlarında üçgenler, daireler çizerken altın oranı evrenin ilahi cetveli olarak gördüler. Onlara göre bu oranı anlayan kişi Tanrı'nın yaratılış sırlarına da yaklaşırdı. Bir sufi tekkesine gidelim. Dervişler sema dönerken bedenleri spiral gibi döner. Şeyh onlara fısıldar. İçe dönen spiral seni merkeze götürür. Orada hak vardır. Dışa açılan spiral seni evrene götürür. Evren de haktır. Ve bugün biliyoruz ki D N A'mızın sarmalı bile Fibonacci'ye uyuyor. Yani evrenin dili yalnızca dışarıda değil, hücrelerimizin içinde yazılı. Sanmayın ki bu sır sadece geçmişte kaldı. Bugün modern mühendislik de aynı dili konuşuyor. Bir uçak kanadını düşünün. Kuşların kanat yapıları incelenmiş ve Fibonacci dizisine göre tasarlanmış. Uydu antenleri dalgaları en verimli şekilde yakalasın diye yine Fibonacci dizilimine göre yerleştirilmiş. Bilgisayar algoritmaları bile veri ararken Fibonacci optimizasyonunu kullanıyor. Bir fotoğrafçının karesine bakın, altın oran cetveli fotoğrafı böler. Çünkü insan gözü bu oranı fark etmese de hisseder. Gözümüz evrenin ölçüsünü tanır. Şimdi en önemli soruya gelelim. Bu sadece doğanın, tarihin, sanatın, bilimin sırrı mı yoksa bizim de içimizde mi? Düşünün, Fibonacci dizisinde her sayı kendi, kendinden bir öncekinin toplamıdır. Bizim hayatımızda öyle değil mi? Bir çocukluk anısı, bir gençlik tecrübesi, her biri küçük gibi ama birleştiğinde bir bilinç doğurur. Yaşadığımız acılar, sevinçler, başarılar hepsi bir sonraki farkındalığımızı, farkındalığımızın temelini atar. Fark etmeden biz de kendi Fibonacci dizilimizi yazıyoruz. Bir basamak atıyoruz, sonra bir başkasını. Ve her yeni adım geçmişimizin toplamı oluyor. Spiral sembolü işte bu yüzden benliğin yolculuğunu anlatır. İçe doğru gidince özümüze, dışa doğru açılınca evrene varırız. Aydınlanma dışarıdaki Fibonacci ile içeridekini aynı anda görmeye başladığımızda başlar. Sevgili ailem, değerli dostlarım, bir ayçiçeğin tohumlarından başladık. Piramitlerin taşlarına, Parthenon'un sütunlarından Da Vinci'nin eskizlerine, Sinan'ın kubbelerine uğradık. Simyacıların laboratuvarlarından Sufilerin semasına, modern bilimin laboratuvarlarına geçtik ve sonunda kendi kendimize vardık. Gördük ki Fibonacci yalnızca bir sayı değil, doğanın, tarihin, sanatın, bilimin ve ruhun ortak dili, evrenin Fısıltısı. Bir dahaki sefere bir çiçeğe baktığınızda ya da yıldızlara gözlerinizi diktiğinizde hatırlayın. O güzellik tesadüf değil. O güzellik evrenin kendi melodisi. Ve belki biz de o melodinin notalarıyız. Değerli dostlarım, yeni bir videoda buluşmak dileğiyle sizin yorumlarınızın doğrultusunda videolara yön veririm. Eğer siz o yorumlarda bunu yönlendirmezseniz ben kendi protokolümde olan, kendi cetvelimde olan ve kendi kafamda tasarladığım şekliyle yavaş yavaş videolar üreteceğim. Ve e, mutfaktan bir şey bulamadım. Sadece şöyle bir mısır buldum. Bunu incelerken o spiral şekilleriyle uzantılarının gerçekten de tabii ince bir hesap gerekiyor. Biraz resimde sağa sola paylaşırım. Hepsinin yine Fibonacci dizilimine göre olduğunu görüyorsunuz. Doğanın canlı bir şey olduğunu anlamanın, canlılığın sadece bir bedenle olmadığını, bir bitkinin de canlı olduğunu anlatmak için de aslında bir çiçek buldum bugün pazarda. Onu getirdim. Küstüm çiçeğiymiş adı. Umuyorum ki küsmeden size kadar getiririm. Kameraya kadar yaklaştırıp onu size gösterebilirim. Bu araları kırparım. Bu çiçeğin adı küstüm çiçeğiymiş. Bu çiçek küsüyormuş. Canlıydı. Dokununca pısıyor. Umarım görürsünüz. Kendini bırakıyor. Dokunduğunuzda dallarını büküyor. Küsmüş oluyor. Solmuş gibi duruyor. Canlı bir yaprak görsem bakın şuna bir dokunayım. Solmuş o. Küstüm çiçeğiymiş bunun adı. Kendi kendine sönüyor ve kendi kendine açılıyor. Arkadaşlar, hayat sizi küstürmesin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.